Ünlü şarkıcı Emrah'ın doğduklarından beri görüntülenmemesi için büyük çaba sarf ettiği çocukları yıllar sonra ortaya çıktı. Emrah gözlerden uzak büyüttüğü oğlu Elyasa ve kızı Eleysa'yı sosyal medya hesaplarından paylaştı. Oğlu Tayfun'u yıllarca reddeden şarkıcı Emrah'ın bu paylaşımı tepki topladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çıkardığı şarkılarla ve oynadığı filmlerle bir döneme damga vuran Emrah son paylaşımıyla şaşırttı. Geçtiğimiz yıllarda sık sık baba özlemini dile getiren büyük oğlu Tayfun'u reddeden Emrah küçük çocuklarına yazdığı yorumla herkesi şaşırttı. İşte o paylaşımlar. Emrah paylaşımına kralımsın, ciğerparem, Elyasam, prensesim, aşkım benim, Elyasam, kalbimsin, dünyamın ışıkları, kısacası her şeyimsin, canım oğlum ifadelerini kullandı. Peki ya ne olmuştu? Büyük oğlu Tayfun Erdoğan daha önce bazı programlara katılmış ve babasıyla yaşadıkları sorunları dile getirmişti. Ayrıca Acun Ilıcalı'nın sunduğu Survivor yarışmasına da katılan Tayfun defalarca ekrandan babasına seslenmiş ancak hiçbir yanıt alamamıştı. Emrah'ın bu paylaşımı sosyal medyada tepkilere neden oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.